Merhaba arkadaşlar, bu uygulamamızda Switch Security Configuration yani Switch'in güvenlik ayarlarını yapılandıracağız. Şurada uygulamayı görüntülersek bir tane katmanlı switch, bir tane üçüncü katman switch, iki tane normal switch ve farklı VLAN'larda olan bilgisayarlar var. Switch'ler ve VLAN'larla ilgili bilgiler adresleme tablosunda verilmiş. Bu uygulamadaki hedeflerimiz güvenli trunk linki yapılandırma, kullanılmayan portları güvenli hale getirme, port security yapılandırmasını yapma, DHCP snooping yani DHCP ataklarını, araya girme ataklarını önlemek için gerekli güvenlik önlemlerini alma ve PortFast ve BPDU Guard güvenlik seçeneklerini yapılandırma bölümlerini yapacağız. 5 tane bölümü var. Bu biraz uzun bir uygulama olacak. Burada kısmen yapılandırılmış bir ağ görüyoruz. İki tane switch bağlı bulunan. Burada yine güvenlik seçeneklerini aktif edeceğiz ve bunun için bilgiler aşağıda yer alıyor zaten. Oradaki bilgilere göre güvenlik seçeneklerini aktif edeceğiz. Daha sonra farklı hostlar arası bağlantının sağlanıp sağlanmadığını kontrol edeceğiz. Doğrulama işlemini yapacağız. Adım 1, trunk linkini güvenli hale getirmemiz gerekiyor. Bu iki switch arasındaki Gigabit 2.0 portlarını birbirine bağlamamız gerekli. Onun için şuradan kablolardan kablo seçtim. Gigabit 2.0 girişine takmamı söylediği için uygulama bu ikisi arasında bağlantımı sağladım. Daha sonra Gigabit 0.1 ve 0.2 portlarını her iki switch'te de static trunk olarak tanımlamamızı istiyor. DTP negotiation kısmını iki tarafta da pasif hale getirmemizi istiyor. Bir VLAN 100 adında bir VLAN oluşturup adında native VLAN vermemiz gerekiyor her iki switch'te de. Ve son olarak da bu birinci adımın son kısmında native VLAN olarak VLAN 100'ü ayarlayarak tüm trunk portlarında VLAN 100'e atamamız gerektiğini söylüyor. Şimdi bu işlemleri iki switch içinde yapmaya başlayacağız. Şuradaki switch 1, buradaki de switch 2. Switch 1'e geliyoruz. Şu uygulama dosyasını şöyle yer değiştiriyorum. Enable diyerek ayrıcalıklı moda, conf t diyerek global yapılandırma moduna geçtim. Daha sonra burada vermem gereken kodları sıradan yapıyorum. Şimdi hem Gigabit 0.1'e hem de Gigabit 0.2'ye birden işlem yapmam gerektiği için Bunların ikisini birlikte komut vermek istiyorum. Interface range diyerek iki porta da birden işlem yapabiliyorduk. Bu aralığa girdikten sonra önce bunun şurada bu arada göstereyim. Şu bağlantı ve şu bağlantı arasında bunların ikisinde trunk olması gerektiğini söyleyeceğiz. O yüzden switch port mode trunk. Mode yazmadan enter'a bastığım için tamamlanmayan kod dedi. Switch port mode trunk. Bu VLAN ile ilgili bir sıkıntı çıkarıyor. Onu kodla yazdıkça düzelecektir. Daha sonra DTP'yi kapatmamız gerekiyor. Onun için kodumuz neydi hatırlayalım. Switch port non-negotiate. Bunu da dedikten sonra VLAN 100'ü oluşturmamız lazım her iki port içinde. Ve bu VLAN'a isim vermemiz lazım. Native isminde ismi vermemiz lazım. Bu VLAN'ı da oluşturduktan sonra tekrar buradan çıkıyorum. Çıkmadan direkt de yazabiliriz aslında. Direkt interface. Şu an bakın VLAN arayüzündeyiz. Config VLAN diyor. Bizim buradan çıkıp tekrar Gigabit 01 arayüzüne girip oradaki native VLAN ve VLAN 100'e bu portları atamamız lazım. Exit diyeyim ben yine de. Interface range gigabit 0 1 2 diyorum. Ondan sonra switch port mode trunk native VLAN 100. Nerede hata yapmışım? Native, ben native'in n'sini burada büyük harfle yapmıştım. Burada küçük yaptım. Ondan kaynaklı olabilir. Şurayı düzeltelim. Burada şöyle bir hata yaptım. Switch port mode demeden direkt trunk native VLAN 100 demem gerekliydi. Buradaki verdiği hatalar spanning tree protokolden geliyor. Birazdan diğer tarafı da yapılandırdığımızda bir kısmı düzelecektir. Zaten bir kısmı da spanning tree protokolden kaynaklı engellediğini de burada söylemiş. Şu an için onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Şuradan aynı işlemleri bu bilgisayar için de yapacağız.
Enable conf t diyerek global moda interface gigabit 0, 1 ve 2 vereceğimiz kodları şurada range diyerek aralık belirtiyorduk. 1 ve 2'ye vereceğimiz kodları burada belirtiyoruz. Switch port mode trunk. Bu portların trunk modu olacağını söyledik. Ondan sonra switch port negotiate, söyleyemedim diyerek DTP protokolünü kapattık. Ondan sonra hangi işlemimizle devam ediyorduk? VLAN yapılandıracağız. Buradan exit diyorum. VLAN 100 diyoruz ve bu VLAN'a bir isim veriyoruz. Name native. Bu VLAN'dan da çıkalım. Sonra tekrar gigabit arayüzlerine girerek range 0 G 0 1 2. Bu arayüzde de bu portları, trunk link portlarını native VLAN olan VLAN 100'e atama işleminde yapıyoruz. Exit. Tamamdır. Şu tamamlanma oranımıza görelim. Şu an tamamlanma oranımız %20. Ne yaptık? Bu iki switch arasındaki şuradaki tüm linkleri trunk link yaptık. Daha sonra bu trunk linklerin DTP ayarını kapattık. Sonra bunların hepsini aynı VLAN'a atadık. VLAN 100'e atadık. Bakalım uygulamamız bundan sonra nasıl devam ediyor. Şimdi kullanılmayan portları güvenli hale getireceğiz. Switch 1 için kullanılmayan tüm portları kapatın. Switch 1'de create VLAN 999 demiş. VLAN 999 isminde bir VLAN oluşturuyoruz. Adını Black Hole koyuyoruz. Black Hole kara delik demek arkadaşlar. 999 isimli bir tane VLAN oluşturduktan sonra adını kara delik koyuyoruz. Tamamen aynı isimde olmalı, yoksa tamamlanma oranı sıkıntı çıkaracak. Daha sonra tüm kullanılmayan portları bu kara deliğe atıyoruz. Yapalım o zaman. Switch 1, Switch 2 fark etmiş mi? Switch 1'deki demiş. Switch 1'deki. Switch 1'i açalım. Switch 1'e tekrar biraz önce yaptığımız gibi işlemleri yapalım. Şu mevcut port aralığından çıkacağım. Switch 1'in hangi portları var? Şöyle Switch 1'in üzerinde durduğumda gösterecek mi onu? Buradan göstermedi.
Şöyle yapalım. Ayrıcalıklı moda döndüm. Show IP interface brief diyerek kaç tane portu var bir görelim. Emin değilim port sayısından çünkü. Bakın buradan başlıyor. Fast Ethernet 1, 3'ten 9'a kadar kullanılmıyor. Oo, bayağı aralık yazacağız. Şu down olanları kapatacağız arkadaşlar. VLAN 999'da da bu varmış. Bunlar kullanılıyor. Down olanları kapatacağız. Conf t interface Fast Ethernet 0 kaçtan başlıyorduk? 3'ten 9'a kadar. 3, 9 virgül Fast Ethernet sonra nereden devam ediyor? 9'a kadar yazdık. 10 takılı. 11'den 23'e kadar. 11, 23 virgül. Başka var mı? 24 kullanılıyor. Gigabitler kullanılıyor. Başka yok. Virgülü kapata silebilirim. Şuraya range yazmadım. Bu range'i hep unutuyorum <laughs> bugün. Tamam. Şimdi bu aralıktaki şeylere girdik. Portlara, kullanılmayan portlara girdik. Önce bunların hepsini kapatıyoruz. Shutdown. Hepsini kapattık. Daha sonra buradan çıkıp VLAN oluşturacağız. VLAN 999 oluşturmamızı söylüyor ve bunun ismini Black Hole, kara delik yapmamızı söylüyor. Bunu da yaptık. Buradan da çıkıyoruz. Sonra tüm kullanılmayan portları bu VLAN 999'a yani kara deliğe atayacağız. Yukarı oklarıyla önceden yazdığım kodları aradım ve bu aralık için yazdığım kodu buldum. Enter'a bastığımda artık kullanılmayan port aralığına girdim. Daha sonra bunları atamasını yapıyorum. Switch port access VLAN 999. Böylelikle kullanılmayan tüm portları da atamış olduk. Show VLAN diyerek VLAN bilgilerini görüntüleyebiliyorduk. Bakalım doğru bir şey mi yapmışız? Bu ağ yarı yapılandırılmış bir ağydı. Daha önceden bunu zaten yapılandırmışlar. VLAN 10'a, VLAN 20'ye ve VLAN 99'a bazı portları atamışlar. Biz kalan portları şurada kendimizin oluşturduğu Black Hole kara delik VLAN'ına attık. Bakın native VLAN'da herhangi bir şey gözükmüyor. Çünkü trunk linkleri bu show VLAN komutunda gözükmezdi. Bu da eski bir işlediğimiz konulardan biriydi. Hatırlatmak için tekrar söylemiş oldum.
Tamam, sonra uygulamamızda ne diyor ona bir bakalım. Bu kısmı da tamamladık. Yüzde kaça geldiğimize de bakalım. Şu an %66'dayız ve bu kısmı da tamamladık. Şimdi port security kısmını yapacağız. Artık biraz da güvenlikle ilgili işlemleri yapacağız. Kullanılmayan portları kapatmak önemliydi. Çünkü hiç tanımadığımız bir korsan gelip oraya bir kablo takıp kendi bilgisayarına bağlayıp ağımıza sızabilirdi. Ağımıza sızmaması için kullanılmayan portları kapattık. Daha sonra port güvenliğinden devam edeceğiz. Switch 1 için port tüm aktif access portlarında port security komutuyla aktif etmemiz lazım. Ondan sonra bu aktif olarak kullanılan portlardan sadece 4 tane MAC adresini izin vermemiz lazım. 4 MAC adresiyle o maksimum koduyla onu söylememiz lazım. Daha sonra Fast Ethernet 01 Switch 1'deki Fast Ethernet 01 portu ile MAC adresini yapılandırmamız lazım statik olarak. Şu D adımında her access portu otomatik olarak MAC adresini öğrenecektir. Bu şekilde yapılanmasını sağlamalıyız. MAC adresini kendisi otomatik olarak öğrensin. Ondan sonra bu yine port security kodu ile birlikte violation, yani ihmal değil, neydi o kelime? İhlal durumunda, yani izinsiz giriş durumunda MAC, pardon, izinsiz giriş durumunda paketleri düşürmesini, internete veya ağa bağlanamamasını sağlayacak kodu girmemiz lazım. Bir syslog girişi oluşturmamız lazım. Ama portları kapatmayacak şekilde. Bunun için söylemiştik. İhlal durumunda yapılabilecek 3 durum vardı. Ya portları komple kapatırsınız, ya protected yapıp korumalı hale getirirsiniz, ya da restricted yapıp bağlanır ama gelen paketleri göndermez, drop eder konuma getirebilirsiniz demiştik. Burada da drop etsin, yani gelen paketleri düşürsün diye ayarlamamızı istiyor. Şimdi şu adım 3'ü yapmaya başlayalım. Biraz karışık gelebilir ama yaptıkça anlayacağınızı düşünüyorum. Switch 1'deyiz. Switch 1'deyiz. Conf t diyerek global yapılandırma moduna girelim. Ve aktif portların önce arayüzüne girelim. Yine şurada inf range ile bir sürü şey yazacağım. <laughs> Yukarıdan aktif portlara bir bakayım. O bayağı yukarıda kalmış. Aktif portlar neydi? Fast Ethernet 1, 2, 10, 24, 1, 2, Fast Ethernet 10, Fast Ethernet 24 gigabit 0 1 2. Aktif portları doğru yazdım mı? Bir daha kontrol edeceğim. 1 2 10 24 gigabit 1 gigabit 2. 1 2 10 24 gigabit 1 gigabit 2. Evet, doğru aralığa girdik. Şimdi önce burada bunların access port olduklarını söylememiz gerekiyor. Pardon, bunların hepsi access port değil. Yanlış aralığa girdim arkadaşlar. Access port aralığına girecektim. Buradan çıkıyorum. Şu gigabit 0 1 2 olmayacak. Tüm aktif access portlarına port security yapın diyor. Trunkları port security yapmayacağız şu an. Switch port mode access. Önce bu bağlantıların access port olduğunu söylüyorum. Switch port port security. Port security'yi de aktif hale getirdik. Sonra devam ediyoruz. Switch port port security maksimum 4 tane MAC adresi bağlanabilsin. Ondan sonra switch port port security MAC adres, pardon, buradan çıkacağız şimdi. Maksimum 4 tane bağlanabilsin dedik. Şurada diyor ki Fast Ethernet 01'e manuel olarak elle atayacağız. Buradan bir çıkalım. Interface Fast Ethernet sadece Fast Ethernet 01'e. Fast Ethernet 01 hangi bilgisayara bağlıymış bu arada? Şura galiba. Burası 02. Şu 24 galiba burası. Şu bilgisayar olması lazım. Bu bilgisayarın IP config all diyerek şuradan bir fiziksel adresini öğreneyim. Şu. Bunu kopyalıyorum. Fast Ethernet 01 switch'in Fast Ethernet 01 çıkışının olduğu bilgisayarın MAC adresini kendimiz tanımlayacağız. Switch port, port security, MAC adres, adreste yapıştırdım. Enter. Tamam, bu adımı da tamamladık.
Yani şu C adımını tamamladık. Geri kalan tüm access portlarının MAC adreslerini otomatik olarak öğrenmesini istiyoruz. Onun için tekrar interface range diyeceğiz. Buradan bir çıkayım. Interface range Fast Ethernet 0 1 virgül 0 2 1 2 virgül Fast Ethernet 10 Fast Ethernet 24. Bu aralıktakilerin switch port, port security, MAC address, sticky. Sticky dediğimizde kalıcı olarak kendisi otomatik olarak öğrenecek. D adımını da yaptık. E adımına gelelim. E adımında da switch port, port security, violation, restrict dedik ve tamamladık. Buradan çıkabiliriz. Gelelim dördüncü bölüm DHCP snooping. DHCP snooping nedir? DHCP snooping dediğimiz zaman bu araya girme bir saldırısıdır. DHCP bildiğimiz gibi bizim ağda bağlı olan cihazlara otomatik olarak IP adresi dağıtan bir protokoldü. DHCP snooping'de ise ağda sahte DHCP sunucusu kuran ve çalıştıran kişi aynı ağda DHCP isteğinde bulunan istemci cihazlara varsayılan ağ geçidi adresi kendisine ait olan bir DHCP cevabı gönderebilir. İstemci bu cevabı aldığı andan itibaren ağ geçidi adresi olarak bu sahte adresi kullanmaya başlar ve yerel ağın dışında bir adresi hedefleyen paketler ilk olarak atak yapan kişinin makinesine yönelir. Bu korsan kişi bu paketleri gitmeleri gereken doğru adreslere kendi üzerinden gönderirken tüm paketleri izleme olanağına sahip olur. İşte bu tarz durumlar bankacılık gibi, gizli bilgilerin bulunması gereken yerler gibi, mesela bizde öğrenci bilgileri kayıtlıdır. Bu tarz bilgiler gibi web sitelerinde alışveriş sitelerinin kendi veri tabanlarının bulunduğu ağları düşünün. Oradaki verilerin çalınması gibi durumlarda olabilecek şeyler. Eğer o binaya girip direkt ağın içerisine kendi cihazınızı DHCP gibi tanıtıp oradaki tüm ağı izleyebilirsiniz demek istiyor. Yani böyle bir korsanlık yöntemi var. Siz yapıyorsunuz demeyeyim de. Sahte DHCP sunucusu kuran kişi Bu bilgisayarları, istemcileri gitmek istediği internet adreslerinin yerine kendi istediği internet sayfalarına yönlendirebilir. İstemci güvenliğini ve gizliliğini tehdit eden bu durumları engellemek için Cisco cihazları üzerinde DHCP snooping özelliği geliştirilmiştir. Biz de şimdi burada bunu aktif etmeye çalışacağız. DHCP snooping ile sadece belli portlar üzerinden DHCP yayınına izin verilir ve diğer portlar engellenir. Biz de burada bunu yapmaya çalışacağız. Bazı portlar üzerinden DHCP yayınına izin vereceğiz. DHCP snooping belli portları güvenli, belli portları güvensiz tanımlayarak yapar. Güvenilen portlardan DHCP cevaplarına izin verilir ve anahtarlayıcı yani switch üzerinden verilerin akmasına izin verilir. Güvenilmeyen portların da akmasına izin verilmez. Güvenilmeyen portlardan gelen DHCP bilgileri çöpe atılır, drop edilir veya düşürülür. Şimdi buraya gelelim. Bize demiş ki trunk portları güvenilir port olarak yapılandırın. Switch 1 üzerindeki güvenilmeyen portları şimdi BPDU Guard yani BPDU koruması nedir ona bakalım. Bilgisayar korsanları PortFast'in açık olduğu switchlerde kendi araya switchlerini bağlayarak sizin ağınıza saldırabilirler. Çünkü PortFast'in açık olduğu port hemen iletim durumuna geçtiğinden bir süre döngü oluşturabilir. Bu durumu önlemek için BPDU yani BPDU Guard isimli bir özellik geliştirilmiştir. BPDU koruması PortFast'in açık olduğu portlardan BPDU alınca o port kapatma işlevi yapar. Böylece kötü kişi, kötü amaçlı kişi, ben hep bu derslerde korsan diye isimlendirdim. Kendi switch'ini bağlandığında port otomatik olarak kapanır. Yani normalde iki switch'imiz var. Araya üçüncü bir switch bağlanıp işte PortFast açık olduğu durumlarda üçüncü bir switch bağlandığında buradan gelen verilerin üçüncü switch üzerinden akması durumunu engellemek için böyle bir şey yapılıyor. Bu sayfanın linkini ben yine uzaktan eğitim sistemine ekleyeceğim. Şimdi devam edelim. Biz burada son adımda bu kısmı yapılandıracağız. Switch 1'e geliyorum. Switch 1'deyiz. Tüm access, Switch 1'deki tüm kullanılan access portlarındaki PortFast özelliğini aktif edelim.
Interface range tüm access portları olan aralığı seçtim. Ondan sonra spanning tree port fast. Burada bir uyarı veriyor arkadaşlar. Port fast'i açınca ne gibi sıkıntılar yaşayabileceğinizle ilgili bazı uyarılar veriyor. Daha sonra bu protokolü, biraz önce bahsettiğimiz koruma protokolünü aktif edeceğiz. BP niye çıkmıyor? BP bana hepsini <laughs> yazdırdı. Enable. Pardon, switch port değil. Spanning tree. Ben de takıldım ve spanning tree enable. Böylelikle bu korumayı da aktif hale getirdik bu aralık için. Yani şu kısmı da yaptık. Daha sonra switch 2 için yapacağız arkadaşlar. Yine burada biz sadece kullanılan portlar için yaptık ama switch 2'de global olarak hepsi için yapıyoruz. Bakın şu an %99 tamamlanmadayız. Buraya da bir satır daha kod yazacağız. Spanning tree port fast default. Varsayılan olarak tüm access portları port fast'i varsayılan olarak kullansın diyor switch 2 için. Biz de o kodu yapılandırdık. Daha enter'a basmadım. %99. Enter'a bastığımda uygulamamızı tamamlamış olduk. Biz bu uygulamada ne yaptık? Switch arasında trunk linkleri oluşturduk. Kullanılmayan portları kapattık. Kullanılmayan portları farklı bir VLAN'a atadık port güvenliği sağlamak için. Herhangi birisi dışarıdan gelip araya switch, kendi bir switch'ini taktığında şurada şöyle bir döngü oluşmasın, Spanning Tree protokolden kaynaklı vesaire diye oraya bir şu BPDU Guard'la koruma yaptık. Portfast hızlı iletim için kullanılan bir moddu. Onu aktif ettik. Aktif ettik ve bu koruma seçeneğiyle de güvenliğini sağladık. İşte birisi yine gelip bu ağa kendisi kablo takıp bir DHCP sunucusu bağlarsa onu da yapmasın diye, onu da engellemesi için burada bazı önlemler aldık, bazı kodlar yazdık. Burada da zaten geçen videoda da, geçen derste de yaptığımız gibi port security özelliğini açtık. MAC filtrelemesini yaptık ve sadece bir porttan en fazla 4 tane MAC adresi bağlanır diye bilgilerimizi girdik. Böylelikle bu uygulamamızı da tamamladık. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.